Merhaba. Şey gibi açış, nasıl bir açış yapmam gerekiyor bir fikrim yok. Kısaca merhaba <laughs> demek istedim ve kanalımda bir tane daha video vardı. Aslında ben küçük de olsa bir 2-3 dakikalık tanışalım gibi video eklemek istedim. Hani ben kimim? Beni izlemek isterse başka insanlar birazcık da olsa beni tanımayı hak ediyor diye düşündüm. Aslında ben bu YouTube kanalını açarken hani kendimle alakalı küçük şeyler paylaşırım. Gittiğim, gezdiğim yerleri paylaşırım ve asıl amacı da aslında hem bir şeyler çekmeyi seviyorum hem de onları çekerken ileride yaşlandığımda kendim açıp bakıp izleyebileceğim bir anılar oluşturmak istedim. Burada kameranın karşısında konuşmak bence acayip zor bir şey. O yüzden kendime bakıyorum, düzgün müyüm, işte saçıma bakıyorum. Daha duştan çıktım, hemen böyle hazırlandım, dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce dedim ki ya tamam, hani dışarıya çıktığımda hayatımla alakalı bir şeyleri çekiyorum ama bir kameranın karşısına geçip de küçük kendimden bahsedeyim. Hemen duştayken, yine benim duştayken çok fazla düşünme yetim açık oluyor. Çünkü hiçbir şey yapmadığım için, elimde telefon olmadığı için duş alırken düşündüm, dedim ki 2-3 dakikalık kendimle alakalı bir video tanıtım. O zaman nasıl bir geçiş uygulayacağım, ne yapacağım bilmiyorum ama kendimden bahsedeyim. Saçımı düzeltelim işte. Merhaba, ben Sıla, 24 yaşındayım. Çok hızlı bir başlangıç oldu ama çalışıyorum demek çok isterdim ama şeylerin içinde asla bir iş hayatı, meslek vesaire yok. Ben hala okuyorum. Uzun yıllardır okuyorum ben çünkü üniversiteyi bir tık geç kazandım. 2 kere mezuna kaldım. Mezuna kaldıktan sonra üniversite değişikliğim oldu. Bilkent Üniversitesi'ndeydim. Orada hazırlık bana çok zor geldi. Genel olarak disiplin bana çok zor geldi. Oradan <laughs> üniversitemin adını unuttum. Selçuk'a geçtim. Konya Hukuk'a geçtim. Orada da hukuk okuyorum ama yine ben göçebe hayatı yaşıyor gibiyim. Çünkü devam zorunluluğu olmadığı için bir Konya'dayım, bir Adana'ya geliyorum. Şu anki mesela Adana'dan video yapıyorum. Evet. <laughs> Niye konuşamadım? Çok çok stresli. Gerçekten kameranın karşısında konuşmak, sürekli kendimi kontrol etmek durumunda kalıyorum. Düzgün konuştum mu, ne konuşacağım falan kafamda çok oturmuyor. Neyse, genel olarak şu an ben Adana'dayım. Aile evindeyim. Benim Selçuk'ta da, yani Konya'da da kendi evim var. Orada ev arkadaşım var. Daha yeni ev arkadaşı olduk. Ondan önce de tek yaşıyordum. O şekilde ben bir Konya'dayım, bir Adana'dayım. Bir de İstanbul'da benim çok yakın arkadaşım var. Onun yanına gidiyorum genellikle. Böyle göçebe gibi ne zaman neredeysem işte sınav zamanı olduğunda Konya'ya geçiyorum. Sınav zamanı bittiyse ya Adana'ya geliyorumdur ya da İstanbul'a falan gidiyorum. Öyle araya da bazen tatiller, farklı tatiller falan ekleniyor. Başka kendimle <laughs> alakalı düşündüm ama çok bahsedeceğim bir şey var mı bilmiyorum. Sadece bu kanalla alakalı genel olarak Ne yapacağımı çok bilmiyorum. Yani yapmak istediğim şeyler arasında bir şeyleri çekmek, bir şeyleri editlemek ya da bir şeyleri estetik bir şekilde konumlandırmak falan benim çok hoşuma gidiyor. Aslında ben çok iç döken bir video gibi bir şey oldu. Yani bütün normalde tanıtım videosu gibi ya da tanışalım tarzında bir video olacaktı ama bütün dertlerimi anlatacağım gibiyim. Ben hiç hukuk istemiyordum. Hala da istemiyor gibiyim yani. Birazcık daha ailenin ve Türk halkının ya düzgün bir işin olsun, yani iş getirsin, para getirsin dediği için ben de kendim aslında hem iç mimarlık istiyordum ya da mimarlık, tiyatro, işte YouTuber falan böyle sürekli saçma sapan bir sürü şey istiyordum. Saçma sapandan kastım işleri saçma sapan bulmakla alakalı değil. Ya kendimin o işte aslında hani becerisi var mı yok mu bunları bilmiyorum ama ben istiyordum. Benim amacım bir şeyleri <clears throat> pardon, bir şeyleri estetik bir şekilde düzenlemek. Yani moda tasarım da olur bu. Bir şeyleri giydirmek, bir style yapmak da olur. Genel iç mimarlık tarzında bir evi dekore etmek, konuşamıyorum çok stresli. Dekore etmek de olur. Ne olursa olur yani. O yüzden küçücük bir YouTube videosunda bile işte ne giyinsem onu seçiyorum. Ne taksam, işte videoda hangi açıda dursam, bu videoyu editlerken hangi müzik koysam falan. O yüzden bu tarz şeyleri seviyorum. Ben sürekli YouTube yapayım mı yapmayayım mı diye düşünürken şeylere takıyordum. Aile evindeyim, belki o kadar estetik gözükmeyecek, işte bir şey çekmek isteyeceğim, bir yemek yaparken o kadar estetik gözükmezse, kendim güzel gözükmezsem falan bunlara çok takıyordum. Sonra dedim ki bence artık bunlara takmanın vakti geçti. Çünkü hayatımı sürekli bunlara takarak yaşayamam yani. En kötü kendime anı kalır. Kendim bir şeyler konuşurum, içimi dökerim. Birine saçma gelebilir, birine kötü gelebilir ama bana iyi gelmesi bana yeterliymiş gibi geldi. Yani genel olarak bu YouTube kanalında çok fazla bir kategori bir şey olmayacak. Ben kendimle alakalı ileriki hayatıma anı bırakmak istiyorum ve kendi rutinlerimden bahsedeceğim. Tanışalım tarzında bir video yapmak istedim. Umarım hani sizin de kendinizle alakalı böyle taktığınız şeyler varsa ya da benzer problemleriniz varsa umarım sizin de işinize yarar. Bahsetmek istediğim şeyler bu kadar. Gerçekten kameranın karşısında konuşmak hem çok zor hem de bir konuşmaya başladığımda çok konuşuyorum. Kesecek çok fazla yerim oluyor. Belki daha sonrasında yine bu şekilde bir konuşma ya da daha detaylı bir konuşmalı video çekerim yani çok hoşuma gitti. Herkese çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.